Başladım.
<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Florya Kampında takı atölyesine geldim. Bugün e, takı atölyesinde boncuk bileklik, e, boncuk şeklinde bileklik yaptım diye. Evet, aynen öyle yaptım. E, işte örnek olarak şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, e, bu tarz daha fazla böyle aktivite, etkinlik videoları için videoyu beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha arkadaşlar, e, bir de e, daha bana soracaksınız daha önce de böyle boncuk bileklik falan, bileklik boncuk yaptınız mı diye. Pardon, heyecandan konuşamadım. Arkadaşlar evet, daha önceden de yaptığım oldu. Hatta e, mezun olduğum okulda yapmıştım. E, küçükken öğrenciyken mezun olduğum okulda yapmıştım. Bir de ben sanat akademisine başladım, Sulukule'ye. Orada da birkaç kez yaptığımız oluyor. E, orada da e, orada böyle farklı aktivitelerimiz oluyor. Aynen öyle oluyor. Evet, dediğim gibi bu tarz videoların devamı için e, etkinlikler için video beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.
Şey, onu ben bağlayacağım onları çocuklar. Bileğini.